Bağımsız Siyaset Partisi. Kuruluş aşamasında. Kaldığımız yerden devam. B S P Program, Temel Politikalar. Demokrasi ve Kamu Yönetimi. Ulusal Güvenlik. Aile, Gençlik ve Çocuklar. Ulusal Eğitim ve Öğretim. Sağlık. Adalet. Ekonomi, ticaret ve turizm. Tarım, orman ve hayvancılık. Dış politika ve göç. Kültür, sanat ve sosyal yaşam. Şehircilik, yerel yönetimler ve çevre. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları. Havacılık ve uzay. Bilim ve teknoloji. Madencilik ve enerji. Spor. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları. Ulaşım, Denizcilik ve Su Kaynakları Bakanlığı kurulacaktır. Ulaştırma ve dağıtım hizmetleri sektörünü, kara, demir, deniz ve havayolu taşımacılığını birleştiren merkezlerden en üst seviyede faydalanmayı öngören bir yaklaşımla hazırlanacak Birleşik Ulaşım Planı yapılacaktır. Taşımacılıkta karayolu ulaştırmasının toplamdaki payının azaltılması hedef alınacaktır. Deniz yolcu ve yük taşımacılığı güçlendirilecektir. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları. Deniz çevre koruma konularında meslek odaları ve sivil toplum kuruluşları ile işbirliği yapılacaktır. Denizcilik teknolojisi ulusal ve yerli bazda geliştirilerek Ar-Ge ve standartizasyon odaklı çalışmalara destek verilecektir. Ülkemizde yetişmiş olarak istihdam sorunu yaşayan gemi personelimizin, Uluslararası Denizcilik Örgütü standartlarında eğitim almaları sağlanarak tüm dünya ticaret filolarında çalışır hale getirilmesi sağlanacaktır. Demiryolu ağı yaygınlaştırılacak ve teknolojisi yenilenecektir. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları. Ulusal Demiryolu Aracı Projesi geliştirilecek ve gerçekleştirilecektir. Demiryolu taşımacılığı bünyesinde tır tren taşımacılığı geliştirilerek trafik yoğunluğu ve kaza riski azaltılacak, yakıt tasarrufu ve taşı ve taşıma maliyetlerinde düşüş sağlanacaktır. Limanlarla demiryolu bağlantıları güçlendirilerek yaygınlaştırılacak ve etkin olarak kullanılacaktır. Kentsel yenileme yapılırken öncelikle ulaşım ve altyapı planları tamamlanacaktır. İletişim ve haberleşme altyapısı güçlendirilecektir. Ulaşım, denizcilik ve su kaynakları.
İletişim ve haberleşme altyapısı güçlendirilecektir. Yeraltı ve yerüstü sularımızın korunması, temiz tutulması esastır. Mevcut yasal düzenlemelerde bu esasa sadık kalınacaktır. Uluslararası tehditlere karşı su kaynaklarımız gerekli antlaşmalarla teminat altına alınacaktır. Güneydoğu Anadolu Projesi derhal tamamlanacak ve işlerlik kazandırılacaktır. Boğazlara alternatif olacak kanallar işleme konmayacak. Sosyal medyada Bağımsız Siyaset Partisi. Kim miyiz? Siz ile biziz. Sen yoksan biz eksiyiz. Bağımsız Siyaset Partisi'ni beraber kuralım. Biz başladık, sen de katıl. Face, Facebook basipa B S P, Instagram basipa B S P, Twitter basipa B S P, YouTube basipa B S P, Web basipa nokta org, WhatsApp B S P Serbest Kürsü. Bağımsız Siyaset Partisi. Kuruluş aşamasında. Kaldığımız yerden devam.